Bir fıkra da anlatayım mı?
Abi anlat Allah'ını seviyorsun.
Ulan sen de sazan gibi atlıyorsun ha. Siktir git.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Hadi anlatayım hadi.
Hadi anlat.
Anlatacağım, dur düşünüyorum hangisini anlatayım diye.
Çabuk komedi olsun bir tane.
Şimdi bir tane fahişe varmış.
Evet.
Hep ünlülerle yatıyormuş, tamam mı?
Tamam.
Hani kültürü yüksek olmayan insanlarla yatmıyormuş.
Evet.
Kadının sağ bacağında George Bush'un resmi varmış. Sol bacağında Bill Clinton'un resmi varmış. Biliyor musun?
Yok abi. Yok abi.
İşte gelene müşterisine soruyormuş. Bu kim diyormuş. O kim diyormuş. Tanıyanla yapıyormuş. Tanımayanla yapmıyormuş. Bir gün bizim Temel gitmiş.
Olaya bak şimdi. Aa, kapıyı kapattı.
E
Temel'e sormuş kadın. Bu kim lan demiş. Bill Clinton'u göstermiş. Temel'de cevap yok. Bilmiyorum demiş. George Bush'u göstermiş. George Bush'u göstermiş. Bu kim lan demiş. Vallahi onu da tanımıyorum ama demiş. Ortadaki Ahmet Kaya'ya benziyor demiş. <laughs>
güzelmiş.
Hasiktir.
Ya.
Bir de anlatayım mı?
Varsa anlat abi.
Sazan. <laughs>
Varsa dedik. Sazanlık mı?
Çoğu bende bitmez ki.
Ya anlat o zaman sen.
Ne anlatalım?
Adam gibi anlat bir şey komedi.
Güzel bir şey anlat abi.
Bu komedi, bundan komedisi olur. Bu komikti de oğlum.
Neresi komikti ya? O kadar Ahmet Kaya bir şey bak sen de.
Öyle anlamıyorlar hiç fıkrayı, sazan gibi gülüyorlar ya.
Sallıyorsun abi, ne yapalım? Biz salladığına gülüyoruz.
Ben sallamıyorum lan. Bunlar meşhur fıkralar oğlum.
Abi bırak ya.
Tabii baba söyle bir tane daha. Akşam oldu. Kız eve gelmiş. Ben hamileyim demiş. Babası annesi bağırıyorlar. Sen demiş bizi işte rezil ettin. Şöyleydi böyleydi falan filan. Şerefimizi beş paralık ettin işte sana güvenmiştik falan. Kapıya bir araba geliyor. Son model sapsarı bir tane Lamborghini. İçinden bir adam iniyor. Bu adamdan hamileyim diyor. Tamam mı kız? Oo hoş geldin diyor. Annesi babası çocuğu karşılıyorlar hemen. <laughs> İşte adam diyor ki işte diyor çocuk diyor işte erkeğ, kız olursa diyor işte diyor şuradaki fabrikamı şuradaki yatımı Ve şuradaki işte bilmem otelimi vereceğim diyor, tamam mı? Çocuk işte erkek olursa diyor şuradaki 3 tane fabrikayı, buradaki 5 tane yat limanını falan filan diyor. İşte 72 tane tır var diyor, carttır curttur diyor, 3 tane uçağım var diyor, bunları vereceğim diyor, tamam mı?
Evet.
Top olursa.
Eğer diyor ikiz olursa diyor işte ikisine de diyor şunları şunları vereceğim diyor, şuradaki arsalarımı, buradaki evlerimi diyor, şuradaki apartmanlarımı, yalılarımı vereceğim diyor. Eğer çocuk ölürse diyor, babası hemen atlıyor, tamam mı? Bir de yaparsın evladım diyor, bir de yaparsın diyor. <laughs>
O da güzel. Teşekkür ederiz abi bu aydınlatıcı fıkralar için.
Sen şey biliyor musun?
Ne abi?
Öğretmen sormuş. Oğlum demiş, sen adın ne demiş, tamam mı? <laughs> Biliyor musun?
Yok abi.
Fatih, he?
Bilmiyorum.
Fatih demiş.
E?
Oku bakalım demiş Fatih'e o zaman demiş, tamam mı? <laughs> Din öğretmeni. Fatih okumuş. Şimdi dönmüş öbürüne, oğlum sen adın ne demiş. <laughs> Vallahi söylemem demiş. <laughs> Hadi Yasin'miş, tamam mı? Söylemem demiş. <laughs>